Pinki, ormanda yaşayan çok akıllı ve sevgi dolu bir tavşancıktı. Gün boyu en yakın arkadaşı kurbağacıkla sohbet eder, oyunlar oynardı. Haydi zıplama yarışı yapalım kurbağacık. Bakalım en yüksek kim zıplayacak? Tamam, ben hazırım. Pinki ve kurbağacık oldukları yerde zıplamaya başladılar. Birbirini geçmeye çalışan iki arkadaş her seferinde bir öncekinden daha yükseğe zıpladı. Sonunda oldukça yükseğe zıplayan Pinki bir ağacın dalına çıkıverdi. Yaşasın! Ben kazandım kurbağacık. En yükseğe ben zıpladım, diyerek neşeyle arkadaşına seslendi. Kurbağacık,
Evet, ilk yarışmayı sen kazandın. Haydi aşağı in de bir kez daha yarışalım,
dedi.
Tamam, hemen geliyorum,
diyerek kafasını kaldıran Pinki, ilerideki bir tepede top oynayan iki beyaz tavşanı fark etti. Heyecanla,
"Dostum, biraz ileride oyun oynayan iki tavşan var. Yanlarına gidip birlikte oynamaya ne dersin?"
dedi. Pinki hemen daldan atlayarak hızlı adımlarla yürümeye başladı. Kurbağacıksa zıplaya zıplaya onu takip etti. Beyaz tavşanların yanlarına geldiklerinde Pinki onlara seslendi.
Merhaba arkadaşlar. Biz de sizinle oyun oynamak istiyoruz. Hem ne kadar kalabalık olursak o kadar eğlenceli olur. Öyle değil mi?
Tavşanlardan biri,
Pembe bir tavşan ve bir dere kurbağasıyla neden oyun oynamak isteyelim ki?
dedi kaşlarını çatarak. Diğer tavşan da öfkeyle ekledi.
Bence siz kendinize benzeyen arkadaşlar bulup onlarla oynayın. Biz sizinle oynamak istemiyoruz.
Tavşanların söylediklerine çok üzülen Pinki, hiçbir karşılık vermeden kurbağacıkla birlikte geldikleri yoldan evlerine döndüler. Akşam olduğunda yuvasında mutsuz bir şekilde oturan Pinki, penceresinden dışarı bakarak düşüncelere daldı.
Keşke ben de beyaz tüylü bir tavşan olsaydım. O zaman herkes benimle arkadaşlık etmek isterdi. Of, of.
Sabaha kadar hiç uyumadan düşünen Pinki birden sevinçle yerinden sıçradı.
Buldum. Hemen dostum kurbağacığın yanına gitmeliyim.
Zıplaya zıplaya kurbağacığın yanına gelen Pinki, onu göldeki bir nilüfer yaprağının üzerinde buldu.
Kurbağacık, dün gördüğümüz beyaz tavşanlarla birlikte oyun oynamaya ne dersin? Beyaz tavşanlar mı? Unuttun mu Pinki? Onlar bizimle oyun oynamak istemiyorlar. En iyisi biz yine zıplama yarışı yapalım.
Pinki kendinden emin bir şekilde gülümseyerek anlatmaya başladı.
Gölün kıyısında beyaz kumlar var. İkimiz de oraya gidip kumlarda yuvarlanırsak üzerimiz bembeyaz olur. Sana da ağaç yapraklarından iki uzun kulak yaparım ve bir tavşandan farkın kalmaz. Bu sayede onlarla oynamamıza izin verirler.
İki arkadaş gölün kıyısındaki beyaz kumlarda hoplamaya, zıplamaya ve yuvarlanmaya başladılar. Sonunda Pinki'nin dediği oldu ve üstleri bembeyaz kum tozlarıyla kaplandı. Kurbağacığın kafasına ağaç yaprakları takarak iki uzun kulak yaptıktan sonra iki beyaz tavşanın yanına geldiler.
Merhaba arkadaşlar. Biz de sizinle oynayabilir miyiz acaba?
Beyaz tavşanlar Pinki ve kurbağacığın da beyaz renkli tavşanlar olduklarını sandılar ve bu teklifi kabul ederek birlikte oynamaya başladılar. Bir süre oynadıktan sonra aniden yağmur yağmaya başladı. Pinki ve kurbağacık ıslandıkça kum tozları yavaş yavaş akıp gitti ve ikisinin de kendi renkleri ortaya çıktı.
Siz dün gördüğümüz pembe tavşan ve kurbağasınız. Sizinle oyun oynamak istemediğimizi söylemiştik.
Pinki'nin yine çok üzüldüğünü gören kurbağacık arkadaşına dönerek
Üzülme Pinki. Herkesin farklılıkları vardır ve bizi biz yapan da bu farklılıklarımızdır. Başkası olmaya çalışmak yerine kendi farklılıklarımızla çok daha mutlu oluruz,
dedi ve ona zıplama yarışı yapmayı teklif etti. Sevinçle kendi oyunlarını oynamaya başlayan Pinki ve kurbağacık gerçekten çok eğleniyorlardı. Onların ne kadar çok eğlendiklerini gören beyaz tavşanlarsa utanarak iki arkadaşın yanına yaklaştılar.
Daha önceki davranışımız için sizden çok özür dileriz. Sizin oyununuzun çok daha eğlenceli olduğunu gördük. Acaba biz de sizinle birlikte oynayabilir miyiz?
Pinki sevecenlikle cevap verdi.
Elbette dostlarım. Daha önce de dediğim gibi ne kadar kalabalık olursak o kadar çok eğleniriz. Haydi siz de bize katılın.
İki beyaz tavşan, kurbağa ve Pinki neşeyle zıplamaya, birbirleriyle yarışmaya başladılar. Böylece dört arkadaş akşam olana kadar eğlendiler.